Hakkari ileride İsviçre olur mu Avrupa yıkılınca diye sormuş Okan arkadaşımız. Zannetmiyorum, hayır. Gerçi yani bundan şöyle söyleyeyim size. iki yüz üç yüz yıl önce, yani bin beş yüzlerde diyelim, yani beş yüz yıl önce biri kalkıp dese ki İsviçre yarın öbür gün Avrupa'nın en zengin, en müreffeh, en böyle şık, böyle manikürlü ülkesi olacak dese, hadi lan kes sesini derlerdi. Avrupa'nın en fakir, en geri kalmış ülkesiydi. Allah'ın dağıydı İsviçre. Aşiret yapısına sahip, hiçbir devletin doğru dürüst yönetimine girmemiş, isyancı, saldırgan, e, gelip geçen yolcuyu soymak dışında fazla bir şeyi olmayan, bir becerisi olmayan, e, her vadisinde ayrı bir beyin hüküm sürdüğü bir dağ ülkesiydi. Avrupa'nın Hakkari'siydi. Yani İsviçre bunu başarıyorsa Hakkari niye başaramasın sorusu değerli bir sorudur, doğru bir sorudur. Ee, yani başarır demiyorum. Yani yanlış anlamayın beni, çünkü Hakkari gerçekten son iki bin sene boyunca bu coğrafyanın medeniyet akımlarının dışında kalmış bir yer. Yani bu Cumhuriyet döneminde, yeni dönemde olmuş bir şey değil. Ee, Antik çağda, Orta Çağ'da, Ermeni Krallığı zamanında, Roma İmparatorluğu zamanında, İran Devleti zamanında Hakkari ulaşılmaz bir yer. Hiçbir tarihte Hakkari'deki e, olaylar, Hakkari'deki şehirler, kasabalar, oradaki siyasi durumla ilgili bilgi edinemiyoruz. Çünkü kimse bunları yazmamış. Yazı yazabilecek birileri uğramamış Hakkari'ye. Hakkari Beyliği e, Timur zamanında, Timur'dan hemen önce bin üç yüzlerde, Karakoyunlular zamanında aslına bakarsan, bin üç yüz seksenli yıllarda zuhur etmiş. Tabii ki ondan önce de bunun bir şeyi vardı, bir siyasi varlığı vardı. Fakat bildiğimiz Hakkari adı ve Hakkari adlı beylik bin üç yüzlerde ortaya çıkmış. Ee, Kürt, bir takım Kürt aşiretleriyle, Ertoşi aşiretiyle onlara destek veren Nasturi aşiretleri arasında bir anlaşmayla, bir uzlaşmayla ortaya çıkmış. Nasturilerin desteğiyle ve Ertoşilerin egemenliği altında oluşmuş bir şey, bir siyasi oluşum. Bin Timur zamanında Timur'a direnmişler. Timur'dan sonra e, Akkoyunlular geldiğinde bin dört yüzlü yıllarda Akkoyunlular Hakkari'yi zapt etmiş ve Hakkari'nin şeyini, e, beyini kaçırmışlar oradan. Bir müddet Akkoyunlular yönetmiş. Daha sonra e, eski hanedan bir şekilde e, geri dönmüş. Mısırlıların desteğiyle geri dönmüş. Ve bin dört yüz küsurdan bin sekiz yüz kırklara kadar Hakkari Beyliği bağımsız bir devlet olmuş. Fakat şöyle diyeyim size, ben yani didik didik e, Türkiye'nin özellikle Doğu illerinin e, ince tarihini, dönemsel tarihini epeyce çalışmış biri olarak size şunu söyleyebilirim. Hiç malzeme yok tarih Hakkari hakkında. Kimse yazmamış ne olup bittiğini oradaki, orada. Ee, Şerefname'de Hakkari Beyliği'nin tarihi kısaca anlatılır. Fakat bir kapalı kutu Hakkari. bin sekiz yüz kırklarda Osmanlı Tanzimat hevesine düşüp ülke çapında homojen bir devlet yönetimi kurmaya kalkıştığında Cizre Beyleri Bedirhan Bey ve onun müttefiki olan e, Hakkari Bey'i isyan etmişler. İsyan bayrağı açmışlar. E, epeyce bir savaşmışlar. Nurullah Bey'in şeyde e, Başkale'de uzun bir çatışmadan sonra yenildiğini biliyoruz. Gidiyor İran'a sığınıyor. Sonra geri geliyor. Yok, hayır, pardon, onu başkasıyla karıştırdım. Ee, yeniliyor Osmanlı ordusuna Başkale'de. Fakat Osmanlı bunu e, kaymakam olarak atıyor aynı adamı tekrar Başkale'ye. Bir sene sonra bir kere daha isyan ediyor ve Başkale'yi Osmanlı ordusu bir yıl kuşatıyor. Bir yıl süren bir savaş sonucunda yeniliyor, yakalanıyor Nurullah Bey ve Girit adasına sürgün ediliyor. Dostu olan ve müttefiki olan Bedirhan Bey de Girit'e sürgün edilmişti. İki Kürdü oraya göndermişler.
O tarihten sonra Hakkari Beyliği ortadan kalktı. Ee, anladığım kadarıyla onların, yani o hanedanın mülk, vakıf hukuku, sahip oldukları evler, konaklar vesaire daha bugüne kadar süren bir takım mahkemelere filan konu. Fakat Hakkari Beyliği ortadan kalktı. Buna rağmen Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman, hiçbir zaman Hakkari'de e, gerçek anlamda bir egemenlik kurmayı başaramadı. Askeri işgal var. Bu işgal zayıfladığı veya zaaf belirtisi gösterdiği anda patlar orası. Başka?